Aa, ne güzel eşyalar aldık değil mi kızım?
Evet anne, yeni evimiz çok güzel olacak.
Evet, çok güzel olacak.
Aa anne bak, babam.
Dur, dur, dur. Koşma.
Sizinkiler mi abi?
Hayatım, hoş geldin.
Hoş buldum.
Yasemin.
Yüzbaşı, her şey yolunda mı?
Olağanüstü bir durum yok.
Güzel. Özgür Haseki, şirketin benden sonraki adamı.
Adem Şahin. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hayırlı olsun.
Timur, bir konuşabilir miyiz?
Tabii.
Şöyle geçelim mi?
Bu abla kim anne? Çok güzelmiş.
Hadi gidelim kızım.
Söyle hayatım.
Ben bu adamdan hoşlanmıyorum.
Hoşlanmamanı tercih ederim zaten.
Hayır, ben ciddiyim. Gerçekten rahatsız oluyorum.
Yanlış bir hareket olmadı umarım.
Hayır, öyle değil. Yanlış bir hareket falan değil. Ne bileyim, böyle gölge gibi peşimde dolaşıyor. Herkesin de ilgisini çekmeye başladı. Yakında dedikodular da başlar. Timur Karatan neden karısını koruma tuttu diye.
Sen dedikodulara kulak asma. Biz açık vermedikçe dedikodu olarak kalırlar.
Timur, ben gerçekten etrafımda eli silahlı bir adam istemiyorum.
Bu tehlike geçene kadar buna katlanmak zorundasın. Korkuyorum diyen sen değil miydin?
Evet. Evet, ilk başta korktum. Ama sonra düşününce ne bileyim, belki kötü bir şaka yapıyorlardır. Ya sence de fazla ciddiye almıyor muyuz?
Ciddiye almasak da tedbirli olmak zorundayız. Aynı tedbiri zamanında gösterseydim belki Leman Alışsan iyi edersin. Adem, senle bir konuşalım.
Timur, ben şirkete gidiyorum o halde.
Tamam. Adem gel. Adem açık konuşacağım. Elimde senin kapasitende bir adam varken daha çok kullanmak isterim.
Sizi kimin tehdit ettiğini bulmamı istiyorsunuz.
Doğru.
Neden?
Ne demek neden? Karımı tehdit eden adamı bulmadan, onu cezalandırmadan nasıl rahat ederim sen söyle bana.
Kim olduğunu bulmak benim değil, polisin işi Timur Bey. Cezasını kesmek de size düşmez.
Zeki adamsın Adem. Ama maalesef empati yeteneğin yok. Kendini benim yerime koy. Senin karını tehdit etselerdi, böyle bir tehlike altında olsaydı ne yapardın? Polise haber verip oturur muydun öyle?
Neden polis aramaya hiç düşünmediğinizi merak ediyorum.
Çünkü ben aynı hatayı iki kez yapmam.
Eşinizin ilk tehdit alışı değil mi?
Yasemin'den söz etmiyorum. Gel. Dur.